Merhabalar, Burcu Hoca'yla Çarpanlar ve Katlar dersine tekrar hepiniz hoş geldiniz. Evet, ne var ne yok, ilk videodan sonra malum ben de sizlerle yeni tanıştım. Tabii ki heyecan bende de var, sizlerde de var. İnşallah beğenmişsinizdir, anlamışsınızdır. Bugüne kadar sevmediğim, sevdirmediğim hiç kimse olmadı aslında matematiği. Hatta inanmayacaksınız var ya, bölme işlemi yapamayan öğrencilerime bile matematiği fullettim ya. Yemin ediyorum bunu yaşadım yani ve hiçbir burada abartı yok. Böyle bir aklıma geldi, söyleyeyim dedim. Çünkü 8'ler gerçekten biraz endişe ve korku, panik yaşıyorlar. Dediğim sırada, dediğim sistemde çalışırsanız ilk videoda anlattım. Hiç korkacak bir şey yok. Bugün ne yapıyoruz? Sadece çarpanlar, katlar, değil mi? Herkes çalıştı, izledi videoyu, güzelce harmanladı, öğretmen gibi kaptı. Bugün de sizlere onunla ilgili normal soru çözümü yapacağım. Haydi dersimize başlayalım. Şimdi birinci sorumuz. Asal rakamlarla yazılacak rakamları farklı 3 basamaklı en büyük sayı ile rakamları farklı 2 basamaklı en küçük sayının toplamı. Tabi yani hazır yeri gelmişken konu çarpan ve katken burada asal sayıyı o kadar çok kullanacak ki. Şimdi asal rakamlar kim? 2, 3, 5, 7. Başka var mı? 9, hemen bakıyorsunuz, düşünüyorsunuz. 3'e bölündüğü için asal değil, onu geçtik. Bu arada 4 tane de asal rakam vardır. Çünkü rakamlar sıfırdan kaça kadardı? 9'a kadardı. O zaman başlayalım. Yazılacak diyor. Rakamları farklı. 3 basamaklı en büyük sayı. Bunları kullandığınızda rakamı farklı 3 basamaklı en büyük sayı 753 olur. Ve bunları kullandığınızda rakamları farklı 2 basamaklı en küçük sayı da 23 olur. Ve bana bunların toplamını soruyor. O da 776 olur çocuklar. Geldik ikinci sorumuza. Zaten biliyorsunuz soru çözümlerimdeki tüm amacım aslında hem konu tekrarı yapmak hem belki orada anlaşılmaz, burada anlaşılır değil mi? Bazen öyle şeyler de yaşanıyor. Şimdi asal çarpanlarını ayırınız. Evet, içinizde bu da soru mu diyenler olmasın lütfen, dinleyin. Şimdi ne yapıyorduk asalları ayırırken? 2 ile her zaman başlıyorsunuz. Bölünmüyorsa 3'e geçiyorsunuz. 2'ye böldük 70, 2'ye böldük 35. Şimdi 3. Burada size bir şey söylemek istiyorum. Günlük hayatta da kullanın, matematikte de kullanın. Bizler bir sayının 3'e bölünüp bölünmediğini kolay yoldan anlayabiliyoruz. Nasıl? Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olan sayılar direkt 3'e bölünür.
Yani ben 35'in rakamlarını toplasam, 3 ile 5'i toplasam 8. Ha, 3'ün katı mı? Hayır. Demek ki 3'e bölünmüyor. Bakın harika bir kural. Ve bunu da asal çarpanları ayırmada çok sık kullanabileceğiniz için söylemek istedim. Bir de zaten şunu biliyoruz. Sonu 0 ve 5 olan sayılar her zaman 5'e bölünür. 3'ü geçtiğimize göre o zaman sırada 5 var. 5'e böldük 7. 7'ye böldük 1. O halde 140 2'nin karesi çarpı 5 çarpı 7 olarak yazmaya ne diyorduk? Asal çarpanlara ayırma diyorduk. Tamam. Bir de lütfen bakın demin de söyledim. Yani diğer videomda da söyledim. Şeylere dikkat edin. Yani soruların kökünde size ne soruyor? Mesela 3'te 90 sayısının kaç tane pozitif çarpanı vardır? Bakın bana burada sayı soruyor. Şimdi kurban olayım, size sayı sorduğunda kalkıp da uzun uzun bunun pozitif bölenlerini yazmayın. Yani bunu yapmayın. Direkt ben size bir formül verdim. Neydi? Önce asallarını ayırıyorduk. 2'ye böldüm 45. 3'e bölünür mü? Bak 4 ile 5'i topladım 9. 3'ün katı demek ki bölünür. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Tamam. 90 ne oldu? 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. Biliyorsunuz kuvveti olmayanlarda kuvvet 1 oluyordu. Bana sayı soruyorsa pozitif çarpan, pozitif bölen bunlar aynı şey. PBS yazıyorum. O da kısaltma. Pozitif bölen sayısının kısaltması. Ne yapıyorduk? Üstleri birer artırıp çarpıyorduk. Tamam. Papağan gibi bunu söylüyorsunuz. Neymiş? Üstleri birer artırıp çarpıyorsunuz. O da kaç yapar? 12. Yaz demiyor. Yaz derse yazın. Sayı sorarsa böyle yapın, bırakın. Şimdi 40 sayısının asal olmayan kaç tane pozitif çarpanı vardır? Şimdi benim diyen yeni nesil soruları aslında taş çıkartacak bir soru ve ben genelde bu soruyu lise öğrencilerime çok sorarım. Bu arada ben lise öğretmeniyim canlarım. Çok güzel lise videolarım da var. Zaten bana alışanlar inşallah takip etmeye devam edeceklerdir. Şimdi ne olursunuz bu soruyu önce bir anlayın, tamam. Şimdi biliyorsunuz 40'ın bir sürü böleni var. Haksız mıyım? Geçen videoda yazdık. 1'e 2 falan filan böyle yazıyorsunuz. Bunun içerisinde asallar da var, olmayanlar da var. İşte bana diyor ki 40'ın asal olmayan kaç tane çarpanı var? Yine burada bana ne soruyor fark ettiniz mi? Sayı. Şimdi ben hiç uzun uzun uğraşmam. Asal çarpanlarımı ayırırım. Tamam mı?
40 ne oldu? 2 üzeri 3 çarpı 5 oldu. Peki bunun pozitif bölen sayısı kaç oldu? Üstleri 1 artırıp çarpıyorduk. 3 artı 1, 1 artı 1. O da 4 çarpı 2'den 8. Şimdi burada dikkat. Bak iyi dinleyin beni. Tamam lütfen. Bulduğumuz 8 ne? Bütün pozitif bölenlerin hepsi. Yani bunun içerisinde asallar da var. Peki az önce size ben onu öğrettim. Mesela 40'ın asalları kim? 2 ve 5. O zaman asallarımız 2 ve 5'tir. Yani kaç tane? 2 tane. O zaman bana asal olmayanları soruyorsa ben 8'den 2'yi çıkaracağım. Cevabımız kaç tane olacak? 6 tane olacak. Her zaman söylerim, kısa sorular aslında en tehlikeli sorular diye. Tamam. Ve geldik 5. sorumuza. Şimdi takipçilerim çok şanslı. Vallahi bu bir gerçek. Bu soru benim çok hoşuma giden bir soru. Aslında bu soru içerisinde çok muhteşem bir bilgi barındırıyor. Ve şimdi sizlerle onu paylaşacağım. Şimdi diyor ki A, B ve X birer asal sayıdır. X eşittir 7 üzeri A eksi B ise A, B, X'in toplamı kaçtır? Şimdi canlarım burada bir üslü ifade var mı? Var. Peki lütfen beni iyi izleyin. Bak şimdi ben A eksi B yani kuvvete 0 verebilir miyim? Hayır. Niye? Çünkü öğretmenim 7 üzeri 0 1 olur. X 1 olur. X'in asal olduğunu söylüyor. 1 asal değil. Yani burası löp öldü. Peki A eksi B'yi 2 verelim. X ne olur? 7'nin karesi olur. Doğru mu? 49 olur. Peki X'in asal olduğunu söylüyor. 49 asal mı? Hayır. Bu da öldü. A eksi B işte 1'dir. İşte size efsane ötesi hem soru hem bilgi. Bu çok gıcıktır ama aynı zamanda da çok kolay ve çok tatlı bir özelliktir. Şimdi öğretmenim neden 1 oldu? Bakın izleyin. Çünkü artık bundan sonra 3 de koysan 4 de koysan 7'ye bölüneceği için onların hiçbirisi olmaz. Adam x'in asal olduğunu söylüyor. Sadece sen kalkıp kuvvet kısmına 1 verirsen, şuraya 1 verirsen bakın x'in ne oluyor? Senin x'in ne oluyor? 7 oluyor. 7 üzeri 1'den 7 oluyor. Asal mı? Oh be çok şükür sonunda, değil mi? Başka türlü olmadı. X'i bulduk. Peki geldik A eksi B'ye.
Şimdi canlar, bilgi içinde bilgi yüklemesi yapıyorum. Şimdi burada başka bir bilgi vereceğim. Ben A ve B'nin de asal olduğunu biliyorum. Kendi çaplarında ayrı ayrı. Peki asalları daha önce yazmıştık ama farkları 1 olan asal sayı sadece 2 tanedir. O da 2 ve 3'tür. İşte size efsane bir bilgi daha. Tamam, bu soru gerçekten harika bir soru. Tamam mı canlarım? Şimdi A eksi B asalsa 1 ise bunu sağlayan sadece 3 ve 2'dir. O halde A, B ve X'in toplamı 3, 2, 7, o da kaç yapar? 12 olur çocuklar. Geldim 6. soruma. Şimdi gitgide <coughs> çok pardon, soruları gıcıklaştıracaklar, tamam. Yani 60 vermeyecek, 24 vermeyecek. Yeri gelecek böyle işte çarpım durumunda tuhaf tuhaf sayılar verecek. Ama dua edin, size neyi soracak? Sayısını. Ne yapıyorduk? Üstleri birer artırıp çarpıyorduk, değil mi? Konuşacağız. Ama önce ne yapıyorduk? Çarpanlarını ayırıyorduk. Çarpanları ayırmak aynı zamanda üslü yazmak demek miydi? Evet. O halde başlayalım. Mesela 16'da şöyle bir sahtekarlık ve pratiklik yapabilirsiniz. Öğretmenim 16 2'nin 4. kuvveti. Ben onu direkt yazabilir miyim? Valla direkt yazabilirsen ben de sana derim ki ellerinden öperim, aferin. 49 mesela. O da 7'nin karesi değil mi? Aynen öyle. Peki 70'i de öğretmenim 7 çarpı 10 diye ayırsam harika. Ama şu an asallarına ayrılmış durumda mı? Hayır. Çünkü onu tekrar parçalamanız gerekiyor. Hadi onu tekrar parçalayalım. Şunları ellemiyorum. 7 üzeri 1, 2 üzeri 1, 5 üzeri 1. Tamam mı? Şimdi şu an bütün tabanda bulunan arkadaşların hepsi asal oldu mu? Oldu. Hatta bunun asal çarpanları nelerdir diye size sorsaydı cevabınız 2, 5 ve 7 olacaktı. Yani 3 tane olacaktı. Okey. Bakın soru içerisinde başka bir soru daha sormuş oluyorum size. Peki biz böyle dağınık mı bırakacağız? Hayır. İkileri toparlayacağız. 5'leri, 7'leri hepsini toparlayacağız. Şimdi çarpma olduğu zaman üstleri toplarsınız. Yani 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 1'i çarptığımızda bu 2 üzeri 5 demektir. 4 ile 1'in toplamı. 7'leri çarptığımda da üstleri topladığınız zaman kaç yapıyor? 3 yapıyor. 7 üzeri 3. Bu da tek başına kaldı. 5 üzeri 1. O halde çarpan sayısı ya da pozitif bölen sayısı artık fark etmez. Ne yapıyoruz? Üstleri 1 artırıp çarpıyoruz.
6, 4, 2. O da kaç olur? 48 olur. Böyle sorularla da karşılaşacağınız için anlatmak ve öğretmek istedim. Geldik 7. sorumuza. Bu da yine çok tatlı değişik bir soru. X ve Y'nin tek olduğunu ve asal sayı olduğunu söylüyor. Güzel. Şimdi Y 20'den büyük. Şöyle bir bakalım mı? Şimdi Y 20'den büyükse ben Y'nin yerine hangi asalları koyarım? Hem de az önce söylediğim o vurguyu, hani demiştim ya, asalları yazmanız gerektiği zaman çift olanları atlayabilirsiniz. Yani 20, 22, 24, 26, 28 bunlara bakmanıza gerek yok. 21. Rakamlar toplamı 3, 3'e bölünüyor, öldü. Kim var? 23 var. 25 zaten olmuyor demiştim. Hep söylemiştim. Solu 5 olanlar olmayacak. 27 olmuyor. 9'a 3'e bölünüyor. 29. Bu bu şekilde gidiyor. Tamam. Çünkü bana x ve y'nin toplamının en az kaç olduğunu soruyorsa ben y'nin en küçük değerini almak zorundayım. Çünkü bilgi var burada. Peki x ile ilgili herhangi bir bilgi var mı? Hayır, yok. O zaman ben x'e neyi vereceğim? En küçük tek asal sayı. Zaten 2, 3, 5 diye gittiği için, tek dediği için o da nedir? 3'tür x'te. O halde x artı y'miz 23 ile 3'ü toplarsak 26 olur. Bakın ne kadar kolay, tamam. Yani bütün ön yargınızı yıkmayı başaracağımdan eminim. Şimdi geldik 8'e. A asal sayıdır. 60 bölü A bir doğal sayı ise A'nın alacağı değerler toplamı. Ya bu soru var ya, bu soruda size almış şey gibi düşünün. Şu an aklıma gelmiyor da. Yani bir domatesli makarna yapacaksınız, tamam mı? Adı domatesli makarna ama size domatesli makarna demiyor da hani daha böyle farklı bir şey söylüyor. Siz yediğinizde ana bu bildiğimiz makarna ya, domatesli makarna gibi yorum yapıyorsunuz ya. İşte bu soru öyle bir soru. Aslında burada benden 60'ı asal çarpanlarına ayırmamı, yani 60'ın kaç tane asal böleni olduğunu soruyor. Bak soruya bak, bir de bu soruya bak. Şimdi o zaman bir daha okuyalım mı? A asal sayı. Hem de 60 tam bölünüyor. Bak 60 tam bölünüyor. Bu ne demek? Ha, demek ki A 60'ın neyi olacak? Bölenleri. Biz tek tek bölenlerini yazabiliyorduk. Hatta asalları da bulabiliyorduk. O zaman 60'ı asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böl 30, 2'ye böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. Ne oldu? Asal çarpanlara ayrılmış oldu. Şimdi A'nın asal olduğunu, yani sadece 60'ın bölündüğü, hani o 1, 2, 3, 4, 5 onların hepsini değil, asal olanları istiyor. 2, 3, 5'tir. Bu da kaç yapar? 10 yapar. Tamam mı çocuklar? Evet, nasıl gidiyor? Valla sizler için özene bözene hazırladım. Sizler sınav öğrencisi olduğunuz için biraz torpil geçtim. Fazla konu anlatacağım. Ona göre herkes BAP defterlerini tutmaya ve beni dinlemeye, takip etmeye, ayrıca da abonelerimi de çoğaltmaya lütfen herkes çalışmaya başlasın. Yoksa bu videoların devamı gelmez ona göre. Ve 9. soru. 9. soru böyle bayağı bir son 2-3 yıldır moda olmuş bir soru. Mesela bir cümlem vardı, bakın size ne dedim? Keramet asal çarpanları ayırmada. Soruya baktın, hiçbir şey yapamıyorsan ya şu 864'ü arkadaş hani bir alayım da bir asallarına bir ayırayım. Belki böyle bir şeyler çıkar yapın. Tamam. Ben şimdi önce bir öyle yapacağım, sonra anlatacağım. 2'ye bölersek 4, 3, 2. 2'ye böldüm 2, 1, 6. 2'ye böldüm 108, 2'ye böldüm 54, 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 864, 1, 2, 3, 4, 5, 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 3 oldu mu? Oldu değil mi? Şimdi buraya kadar sıkıntı var mı? Ya sizlerde şey var. Şöyle bölüm durumunda görünce bir tırsıyorsunuz. Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela ben 8 bölü 2 desem tam bölünür mü? Değil mi? Bölünür değil mi? Harikasınız. Peki 2 8'in böleni değil mi? Evet. İşte bu. Yani bakın A ve B doğal sayıdır diyor. 864 bölü 2 üzeri A çarpı 3 üzeri B ifadesi bir doğal sayı ise demek. Yani diyor ki 864 buraya tam bölünüyor. O zaman ben zaten ayırdım. 8 bir de en fazla diyor. Tamam ki siz A'ya biliyorsunuz 0 bile verebilirsiniz. Ne olur? 2 üzeri 0'dan 1 olur. Bu da 1 olur. Cevap 864 çıkar. A'ya 1, B'ye 1 onu da verebilirsiniz. Ama en fazla diyorsa işte bulduğunuz şu sayılar en fazla. A kaç oldu? 5. B de 3 oldu.
Çünkü başka 2 yok. O halde toplarsak kaç olur? 8 olur. Ve geldik normal sorularımızın 10.suna. Ya bu soruda da bayılıyorum. Bu soruda genelde herkes düşer. Ya haksız da değilsiniz. Şimdi toplamları 20 ve hem x hem y asal sayı. Şimdi şöyle bir bakalım. Toplamları 20 ise mesela asal sayı diyor ya. 2 ile başla 18 öldü. Çünkü 18 asal değil. Peki ben 3 versem 17 olur. 3 de asal. Bakın aralarında asal demiyorum. X asal, Y de asal. Yani ayrı ayrı kendi başlarına. Peki 5'i versem 15 olmaz. Araları, yani özür diliyorum, aralarında lafı geçti ağzımdan. 5 asal ama 15 asal değil. 7 versem toplamları 20 dediği için 13. Çok güzel. İkisi de asal oldu. 9'a atladık. 11 verdik. 9 geliyor ama 9 öldü. 11'den sonra kim var? 13. Ha, tersine döndü bak, gördünüz mü? Şimdi hani bana x çarpı y'nin en küçük değerini soruyor ya. Çarpmada da değişme özelliği olduğu için artık ters döndüğü anda alt tarafı yapmaya gerek yok. Şimdi x çarpı y 3 ile 17'yi çarptığımda 51 burada çıkıyor. 7 ile 13'ü çarptığımda da 91 çıkıyor. Genelde zaten en küçük dediği zaman 91'i bulan çok oluyor. Halbuki cevap 51 olacak çocuklar. Eğer en büyük deseydi o zaman da cevabımız 91 olacaktı. Tamam. Haydi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki dersimizde yeni nesil sorularla karşınızdayım.